Evet, bugün Payday 2'de Murky Station isimli bir soygun yapacağız. Burada kamera ve body bag var. Ben bunları aldım. Bunları alabilirsiniz. Bir jammer'ı koydum iki tane. İkinci kısmı da bir tane body bag koydum. Ekstradan bir tane body bag ne olur ne olmaz alayım dedim. Şunu fark ettim, videolarda çok fazla oyunu açıklıyorum. Bundan sonra oyunu açıklamayacağım artık. Hani 7 part kadar oldu herhalde. Bu saatten sonra oyunu anlamıyorsanız da zaten yazık kafanıza.
Yazık kafana.
Kabaca haritayı anlatacağım. Burada trenler var. Tren vagonlarından hop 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 ölüyorduk. Lafım yarıda kaldı. Mutlu musun? Tren vagonlarında iki tane bomba parçası var. Sağ üstte görüyorsunuz zaten. Bomba parçalarını alacağız. Geri kalan silahları da nafile şekilde toplayabiliyoruz. Bu tren vagonlarını açmak için bir tane hard disk. Burada gördüğünüz hard disk lazım. Buradaki key card. Burada iki tane çalışan var. Birinden ne aldık? Termite paste diye bir şey aldık. Diğerinden de böyle ne adını bilmiyorum ya. Ondan da böyle ateşli bir şey alıyoruz ya. Ondan da lokasyonu zaten ya burada oluyor ya da yukarıda oluyor ki aha burada. Diğeri de burada. Çok iyi. Diğeri de burada. Onu nasıl alacağız? Dur bakayım, buraya guard geliyor. Buradaki guard çıkmıyor. Çok sabit. Şuradan bir yol izleyelim. Ama buradan açamıyordum ben burayı, değil mi? Bir dakika. Açabiliyorum. Akıl zenginiyim. Çok iyi.
Akıl zenginiyim.
Tamam. Gelmişken şuraya da şöyle bir açalım. Guard gelirse kaçmaca. Nerede eleman? Burada. Çok iyi. Şuradan Blowtorch. Güzel abi, bunu da aldık. 4 tane ana malzemeyi topladık. Buradan yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi şurada trenler var. Tren vagonları, artık vagon oluyordu bunlar yanlış hatırlamıyorsam. Vagonların şöyle kapakları var bazılarının. Onlar açılıyor. Buraya saklanabiliyorsunuz bu arada. İşte hangisi açılıyorsa ona gireceğiz. Oradan bir şeyleri Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Çalacağız. Kendi kendine vurdu ha, ben vurmadım. Yukarıda dronlar da var bu arada. Tam olarak dronların yerini hatırlamasam da. O dronlar tehlike. Çok büyük tehlike onlar. Onlar kamera yani. Kamera niyeti görüyor. Şimdi unutmamak adına şöyle atıyorum bir tanesine ki vagonun yerini hatırlayayım. Sonra unuturuz nerede olduğunu. Bir de iki ihtimal var. Ya şu geldiğimiz yere atıyoruz ya da şurada bot var. Feribot. Orayla birlikte malzemeleri götürüyoruz. Hangisi oldu? Gözükmedi tabii ki. Neden? Çünkü bomba parçası lazım bize. Bomba parçası olmadığı müddetçe kabul etmiyor. Yok, burada da yok. Şöyle aradan sıvışmaca. Oradan guard geliyor. Çok iyi. Hop, saklan. Sıkıntı yoksa buraya mı geliyorsun? Dalga mı geçiyorsun yoksa? Anı oğlum. Elin ayağın dursun ya. Şu aşağıdan açalım şurayı da. Aha. Dediğim dronlar da şunlar zaten. Şimdi burada ne var? Aha. Bomba parçası. İki parça zaten bu. Shit shit shit, dur. Şimdi bunu nereye götüreceğiz? Şuradaki yere götürürsek feribotlu olan kısmı çok güzel. Çünkü diğer taraf şura biraz uzak kaçıyor derken harika. Üst taraf gösterdi. Olur, sıkıntı yok. Yani size buradaki tavsiyem şudur. Önce bomba parçalarını gelin atın. Sonra diğer lootları alın. Eğer almak istiyorsanız tabii ki. Çünkü bombaları topladığınız zaman direkt kaçma ihtimaliniz var. Ama diğerleri için de uğraşırım diyorsan arada yakalandın diyelim. Seni gördüler, kaçamazsın. Şimdi bende iki tane de jammer var biliyorsunuz. 60 saniyelik ek süre. Diğer yer nerede ya oğlum? Yer yok. Arkada mı kaldı?
Gelmişken şuraya da bir açalım ya. Aa burada. Güzel. Şu buranın girişi yok. Var da yani tek. Bakalım şimdi burada ne var. Bu arada buradaki lazerlerin en üst ve ortasında aşağıdan geçebiliyorsunuz. Diğer yerde zıplayabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Hani kafam değer diye korkmayın, merak etmeyin, değmiyor. Denen de. Onu da denedik. Hatta sen bana ver şunu. Ne oluyor? Ha, üstten görüyor. Anam gelme. Geliyor mu? Geliyor. Okey. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Sıkıntı devasa. Sağlı sollu geliyorlar. Şimdi at bunu buraya. Şu bir. Şu iki. Güzel. Güzel dodge'ladık. Güzel kaçtık. Diğeri nerede ya? Şuradan geçiş var mı? Yok, tamam. Hacım dolandırılıyoruz gibi. Şuradan kaçarım ya gelmeden. Aa buradaymış. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben bunu nasıl gözden kaçırdım peki, ayıptır sorması. Gelmeden. Gelmeden okey. Ha. Üste manevra mı atacaksın? Atacaksın. Ben şuradan şöyle kaçayım. Oha 90 oldu. Yakalanıyorduk. Hop. Şöyle bir kaçış. Güzel. O zaman şu doğrultuda açmadığımız yer kalmadı. İki tane bomba parçasının olduğu yeri açtık. İki tane de silahların olduğu yeri açtık. Şimdi bunu da götürebilirsen. Nasıl götüreceğiz? Buradan böyle götüreceğiz biz ya. Hatta gelmişken şuraları bir lootlayalım mı? Aa yok, burada da bomba parçası varmış. Ya olsun. Hacım sen geri döneceksin. Geri dönmeden okey. Şu an patlayıcıları aldım. İkisi de bitti. Şu an istesem kaçabilirim ama ben ekstra silahlar için uğraşacağım. Olası bir yakalanma durumunda zaten kaçarım. Yani jammer'ları atarım. Tabi birisi direkt alarm durumuna geçmezse inşallah. Bu arada burada görmüyorlar sizi. Burada ya da şu yan taraflar, şuralar var ya. Şurada kısımlar. Burada sizi görmüyorlar. O açıdan kafanız rahat olsun. Benim yaptığım taktik şu. En başta buradaki silahları alıyorum. Lazerin ötesine atıyorum. Ama orada bekletmiyorum. Şu gördüğünüz gibi arkaya atıyorum ya ben. Oraya atıyorum bilerek. Orada çünkü görmüyorlar. Yani çok düşük ihtimalle şu alanlara attığınız zaman görme ihtimalleri var. Bazen çok ucu ucuna denk geliyor, görüyor. Oyun bug'a girer, bir şey olur. Sonra demeyin abi beni gördüler diye. Uyarımı önceden yapıyorum ben. Ben alıyorum, buraya atıyorum malzemeleri. Zorluk çekmiyorum ki aynen bak mesela buraya gelen adam olsa buradan görüyor direkt rifle'ı. Şu soldaki çok görmez de sağdan gelen artık biri olursa o görür. Tamamdır, şimdi tüm malzemeleri şu aşağı taşıdık. Ben kendi izlediğim yolu gösteriyorum. Şimdi bir ileride silah yeri var, bir burada var. Zaten iki bomba parçasını aldık. Diğer iki vagonda da diğer iki silah takımı var. Ben şimdi ilk silah takımını aldım. Bunları tek tek götüreceğim. Yani size tavsiyem hepsini bir anda biriktirip götürmektense tek tek götürmeniz daha iyi. Ya tek tek dediğim yani şu şekilde. Mesela ben aldım bunu, geldim şuraya bıraktım. Zaten bu bölgelerde gören eden olmaz. Hani şuraya koymadınız müddetçe çünkü buradan gözüküyor. Ama onun dışında tek tek alabilirsiniz. Şuradaki eleman bizim işi çok bozuyor ya. Şerefsiz guard. Şuradan görmüyorlar değil mi ya? Ben buraya atsam herhalde. Tam gören eden olmaz. Bu arada oynadığım zorluk oyunun en zor şeyi.
En zor zorluğu. Çünkü ben basit oynamam kardeşim. Ben ya en zor oynayacağım ya oynamayacağım. Bir de One Down diye bir muhabbet var. Onu da etkinleştiriyorum. Onun da olayı şu, yanlış bilmiyorsam orada çok emin değilim. Oyuna şimdi düştüğünüz zaman bir guard sizi yaraladığı zaman artık polis kim geliyorsa yere düşüyorsunuz. Arkadaşlarınız sizi kaldırıyor. Botlar da sizi kaldırabilir. Tek sefer düştüğün zaman direkt düşüyorsun. Yeniden kaldırmıyorlar seni. Ya da ikinci sefere kadar kaldırıyorlar. Daha kaldırmıyorlar ayağı diyebiliyorum. Belki daha farklıdır. Eğer onu bilen varsa aşağı yazabilir. Ya çok bir önemi yok. Ben zaten tek başıma oynuyorum. Bir de sessizlikte oynadığım için mecbur tek seferde yapmam gerekiyor. Şuradan guard geliyor değil mi buraya doğru? Yürüsün bakayım. İnşallah şu arkadakileri görmez. Dediğim gibi yani biraz da prestij meselesi ya. Hani One Down'da oynuyorum muhabbetine girebilirsiniz. Ama onun dışında çok bir önemi yok. Sana ekstra XP vermiyor. Herhalde önceden bu yapılıyormuş ama şu anda yapılmıyor diye biliyorum. Ama ben şuradaki malzemeleri yavaştan getireyim buraya. Tamam, son parçayı da attım buraya. Onları en son yukarı çıkaracağım. Zaten görmüyorlar. O açıdan yana rahatım. Bayağı bir rahatım hem de. Şimdi dur. Bu oyunda sakin ol. Sakin olursan her şey çözülür. Şimdi dur. Ama burada böyle geçiş varmış. Bak bunu ben de bilmiyordum. Yani biliyorumdur da unutmuşumdur diyelim daha doğrusu. Burada bomba parçası. Neredeler ya? Tam buradan bomba aldık. Bu kısımda mı? Ha, artış diyorsun. Bu bizim işi bozar. Bunu nasıl götüreceğiz peki? Ha, buradan götürebiliriz ya. Tamam, hepsini buraya taşıyacağım. Güzel güzel, hepsini buraya taşıdıktan sonra en son aynı şekilde arkaya atarız, oradan da toplarız. O zaman bunları da buraya atayım. Oradan diğer tarafa atayım, orada görüşürüz. <gasps> Ölüyordum ha. Şimdi son parçaları da atıyoruz. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim, oradaki lazerler. Yani hiçbir şekilde jammer işlemiyor. Her türlü oradaki lazerler... Ne oluyor? Ha, bir tane burada kaldı. Lan bir dakika, ne oluyor? Neyse, açıklayacağım o kısmı. Şuradaki gördüğünüz lazerler, buradaki lazerlere değdiğiniz anda direkt alarm çalıyor. Hani jammer atsan da bir şey fark etmiyor. O yüzden onlara değmemen gerekiyor. Hani bu konuya değindim mi hatırlamıyorum. Abi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi sağ üstte görüyorsunuz 1/1 diyor. Bu soldaki... Bir dakika, arkadan biri geliyor. Tamam. Bu soldaki değer şu an 1/0 oldu. Soldaki haritadaki kaç tane weapon olduğunu gösteriyor. Açıkta bir şekilde. Bu benim kullandığım HUD'dan dolayı gelen bir özellik. Mesela jammer attığım zaman da 30'dan geriye sayıyor. Bu neydi ya? Vanilla HUD bir şey. Artık dediğim gibi hatırlamıyorum. Onun da isterseniz nasıl kurulduğunu anlatırım. Bak solda diyor ki bir tane haritada açıkta bir yerde ben bir tane silah almamışım. Sağdaki de benim çantaya koyduğum ve kenarda sağda solda artık nereye bıraktıysam oradaki olan. Dur bir dakika, görme beni. Weapon. Şu geçsin mi bir ya? Hiç uğraşmak istemiyorum. Şimdi asıl sıkıntıya geliyorum. Ben bir tane silah almamışım. Ya da böyle bırakmışım.
Şöyle bir kameraları çekleyebiliyor muyuz ya? Aa, şu mu? Yukarıda mı kalmış ya? Bir dakika abi. Şuradan bir dolanıp bakalım. Şuradan ikinci key card'ı aldım. Niye bilmiyorum yani. Çok bir önemi de yok ama aldık. Abi büyük ihtimalle yukarıdaki vagonların birinde unuttuk biz onu ya. Yo, buradaymış, kandırdım. Bu arada şu gördüğünüz çalışan elemanlar burada da olabiliyor. Ya şu aşağıda olur ya da o gösterdiğim küçük yerde olur. Diğer tarafta olma ihtimali de var. Ya da yukarıdaki rastgele bir spotlarda oluyor. Sağda solda. Neyse, onun çok önemi yok. Dediğim gibi bazı kutulardan para çıkıyor ama burada herhangi bir kutu olmadığı için sadece silahlar var. Silahları da bu şekilde atıyoruz. Şu an başka alacağımız hiçbir şey kalmadı. Bir tane de pager aldık. O da benim hatam. Kamera kaydına bakıyordum. Onun için harika bir şekilde ilerledik. Bakalım buradan ne kadar gelecek bize. Görmedim. Dikkat etmedim. 2.3 milyon gelmiş. 2.4 milyon diyelim biz ona. Neyse, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.